Kutup Ayısıyla Kış Perisi. Çok eski zamanlardan birinde Kış Perisi kuzey ülkesinde kendi imparatorluğunu kurduğunda bu bölgede yaşayan herkese yeni giysiler dağıtmış. Giysiler farklıymış elbette ama hepsi kar beyazmış. Ben öyle herkesle bir örnek giysi giymem diye kükremiş kutup ayısı. Bu dünyanın en güçlü hayvanı benim. Kim emir verebilir ki bana? Kim beni diğer hayvanlarla aynı giysiyi giymeye zorlayabilir? Dediğini yapmış, giymemiş. O zamana kadar sırtından hiç çıkarmadığı kara giysisiyle mağarasının girişine oturmuş ve diğer hayvanlara da her gün avlarının yarısını getirmelerini emretmiş. Koca ayının söylediklerine kim karşı çıkabilir? Korku içindeki kuzey ülkesi sakinleri o günden başlayarak her gün kutup ayısına yiyecek taşımaya başlamışlar. Foklar balık getirmiş. Kurtlar geyik eti getirmiş. Kutup tilkisi bile yakaladığı tavşanın bir budunu hep ayıya vermiş. Hiç mağarasından çıkmayan ayı da giderek şişmanlamaya başlamış. Hayatından o kadar memnunmuş ki kendini dünyanın en akıllı ve en güçlü hayvanı sanıyormuş. Bir gün ziyaretine gelen ve ton balığı getiren deniz aslanına kendini överken yukarılardan gelen bir ses duymuşlar. İnanma sakın! O kendini dünyanın en akıllı hayvanı sanıyor. Ama yanılıyor. Dünyanın en bilge hayvanı benim. Kutup ayısı öfkeyle başını kaldırmış. Sesin geldiği yere doğru bakmış. Kim o kendini bilmez? Diye haykırmış. Kayanın üzerinde duranın kim olduğu görünmüyormuş. Ama kutup ayısının dizinin dibinden ayrılmayan tilki bu sesin sahibini tanıyormuş. Kutup baykuşunun sesi bu, demiş ayıya. Ayı mağarasından çıkıp kayalığa tırmanmaya başlamış. Çok kızgınmış. Kendisine karşı gelinmesine, söylediklerinden kuşku duyulmasına dayanamazmış.
"Gel, gel," diyormuş kutup baykuşu. "Senden korkmuyorum. Kimse de korkmasın. Sen tembel, hımbıl hayvanın tekisin. Aylardır mağarandan çıkmadığın, hiç hareket etmediğin için zaten buraya tırmanamazsın." Ayı öfkeyle ama zorlanarak kayalığın üzerine ulaşınca kutup baykuşu pır diye uçuvermiş ve biraz ötedeki taşın üzerine konmuş. "Kuzey ülkesi hayvanları!" diye seslenmiş çevresine. "Bu ayıdan korkmayın. Bakın, benim gibi küçük bir kuşu bile yakalayamıyor. Kutup ayısı artık korkulacak bir canavar değil. Şişman, hantal bir dev o. Hareket bile edemez. Kimseyi yakalayamaz. Artık avlarınızı onunla paylaşmayın." Kuzey ülkesi sakinleri o günden sonra ayıya bir daha yemek getirmemişler. Yakaladıkları avları onunla paylaşmamışlar. Kutup ayısı gerçekten de zor bir durumdaymış. Birkaç gün sonra yaşayabilmek için avlanmaktan başka çaresi olmadığını anlamış. Mağarasından çıkıp balık yakalamaya çalışmış. Ama ne yazık ki yakalayamamış. Nereye gitse hayvanlar geldiğini fark ediyor ve daha o yanlarına bile yaklaşamadan kaçıyorlarmış. Çünkü kutup ayısının kapkara giysisi her şeyin beyaz olduğu bu ülkede çok uzaktan bile görülebiliyormuş. Sonunda artık açlıktan ölmek üzere olan ayı bir kayanın üzerine yatmış, kaderine teslim olmuş. Ölümü beklemeye başlamış. Kış perisi ise başından beri bütün bu olup bitenleri izliyormuş. Ona acımış ve kutup ayısının yanına gitmiş. "Al, sana beyaz giysini getirdim," demiş kış perisi. "Bir zamanlar bunu giymek istememiştin. Sanırım şimdi giyersin. Başka çaren kalmadı çünkü. Ama sana bir de ceza vermem gerekiyor. Benim isteklerimi yerine getirmemenin işareti sonsuza kadar üzerinde kalmalı. Bu yüzden burnunun ucu hep siyah kalacak. Giysin beyaz da olsa burnunun siyahlığını gören herkes her zaman senin bu yanlış davranışını anımsayacak."
Kutup ayısı teşekkür etmiş, sevinerek beyaz giysisini giyinmiş. Sonra da beyaz karların üzerinde görünmeyen beyaz giysisiyle avlanmaya çıkmış. Ama avlanırken kimseye görünmemek için burnunu da saklaması gerekiyormuş. İşte kutup ayıları o zamandan bu zamana avlanırken elleriyle burunlarını kapatırlar.